Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz elhamdülillah hanımlar. Bugün yirmi sekiz Mayıs Pazar. Gittik, oyumuzu kullandık. Vatandaşlık görevimizi yerine getirdik ve geldik. Şöyle küçük bir video anlatayım istedim. Hanımlar, bugün sizlerle şöyle gördüğünüz gibi bu modeli anlatacağım. Lif modeli anlatacağım hanımlar. Şöyle ben ön hazırlık yaptım. Bunu hazırladım hanımlar. Ee, bunun için ne kullandım? Bir tane şöyle sarı ip kullandım. Lif ipi, bir tane siyah ip kullandım. Hanımlar, bunlar benim evde var olan iplerimdi. Bu renkleri kullandım. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Açık renklerde daha güzel duruyor. Ee, şimdi hanımlar ve bir de yine her zamanki gibi tığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Bu model için iki tane lif ipi kullanıyoruz. Şimdi bunu bir kenara alalım şöyle. Ben küçük bir parça da modeli göstereceğim ve sonra tekrardan bunun üzerinden kenarlara falan nasıl yapılıyormuş ona devam edeceğiz hanımlar. Şimdi sarı ipimizi alacağız. Şöyle kameramı düzelteyim. Evet hanımlar, sarı ipimizi aldık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimize başlayalım. Şöyle üç tane zincir çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üç tane zincir çektik. İpimizi uzattık. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Şöyle ikinci zincire batıyoruz. Geçiş yapıyoruz ve alıp uzatıyoruz. Yani buraya bir tane beş dolgulu fıstık yapacağız. üç oldu. dört, beş. Şöyle beş dolgulu bir fıstık yaptık. Şöyle hanımlar tutuyoruz. Aldık. Tuttuğumuz ipin içerisinden geçirdik. Kapadık ve bir zincir çektik. Tekrar uzatıyoruz. Üzerine ipi alıyoruz. Tam fıstığın tepe noktasına geçiş yapıp iki, üç, dört ve beş. Şöyle bir beşli fıstık uyguladık. Bakın tekrar ipimizi şöyle tutuyoruz. Şöyle aldık. İpin içerisinden geçirdik. Kapadık ve bir zincir çektik. Üzerine tekrar uzattık. Tekrar aynı fıstığın, bakın fıstığın tepesinden üç, dört, beş. Şöyle beşli bir fıstık yaptık. Tekrardan aynı şekilde alıp kapadık. Bir zincir çektik. Şöyle üç tane fıstığımız oldu. beş altı tane yapalım. Kız dediğim gibi hanımlar, küçük bir parçada göstereceğim modeli. Sonra önceden ördüğümde devam edeceğiz. Şimdi tekrardan aldık. Bu şekil şöyle beşli fıstıklarımıza devam ediyoruz.
iki, dört oldu. Ben yedi tane yapıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, bakın yedi dedim ama sekiz tane fıstık yaptım. Şöyle sekiz tane fıstığı yaptım. Hanımlar şunu da açıklayayım. Ben bunu uzun lif yapıyorum. Hani böyle eline daha büyütüp kare lif değil de şöyle uzun bir lif, lif yapacağım. Ee, yirmi sekiz tane fıstık uyguladım. Bu boyut benim için yeterli. Ee, siz eğer daha fazla uzun yapmak istiyorsanız otuz otuz beş tane şu ilk başlangıç fıstıklarını yapabilirsiniz. Genişlik benim için bu kadar iyi. Yine şöyle hemen elimi koyuyorum. Bakın böyle elimin genişliğinde kaç fıstık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi fıstık üst üste gelene kadar ördüm. Bu genişlik de iyi. Zaten şu uç kısımlarına da şöyle tutabilmek için kulp yapacağız, öreceğiz. Dediğim gibi hanımlar, yani başlangıç noktamızda şöyle, ben bunu uzun olarak uyguladım. Siz ister kare ister uzun, hangisini isterseniz. Eğer uzun isterseniz, daha uzun istiyorsanız daha fazla fıstık olarak başlarsınız. Kare istiyorsanız zaten yine böyle daha küçük, daha kare bir şekilde başlayabilirsiniz hanımlar. Bunu da hatırlattıktan sonra şimdi siyah ipimizi alıyoruz. Küçük bir modelde göstereceğim dedim hanımlar sizlere. Ee, siyah ipimizi şöyle sarı ipimizin içinden geçirelim. İlk yaptığımız şu fıstığın tepesine şöyle bağlayalım. Bağladıktan sonra bir, iki, üç, pardon hanımlar, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. beş zincir çektikten sonra üzerine ipimizi aldık. Hemen aynı noktaya tekrar batıyoruz. bir, iki, üç. üç defa daha çıktık. Bir zincir çektik. Üzerine iplik aldık. Hemen bir sonraki fıstığın bakın şu tam ara boşluğuna girdik. Evet, ara boşluğuna girdik. bir, iki, üç defa da çıktık. bir, iki zincir çektik. Üzerine ip aldık. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. Tekrar bir, iki, üç defa da çıktık. Şöyle bir yuva oluşturduk. Bir zincir çektik. Bir sonraki fıstığın ara boşluğuna geçiş yaptık. bir, iki, üç defa da çıktık. bir, iki zincir çektik. Üzerine iplik aldık. Tekrar aynı noktaya battık. bir, iki, üç. üç defa da çıktık. Bir zincir çektik. Bir sonraki ara boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç defa da çıktık. bir, iki zincir çektik. Üzerine ip aldık. Tekrar aynı noktaya battık. bir, iki, üç. üç defa da çıktık. Bir zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Bir sonraki ara boşluğa geçiyoruz.
Bir, pardon hanımlar. Bir sonraki ara boşluğa geçtik. bir, iki, üç defa da bakın şöyle üçlü bir trabzan yaptık. bir, iki zincir çektik. Üzerine ip aldık. Aynı noktaya tekrar battık. Yine üç defa da çıkarak şöyle bir yuva oluşturduk. Bir zincir çektik. Bir sonraki fıstıkların ara boşluğuna geçiş yaptık. Aynı şekil bir, iki zincir çektik. bir, iki, üç defa daha çıktık. Bir zincir çektik. Tekrar ara boşluğa geçiyoruz. Bakın şöyle bir, iki zincir çektik. Üzerine ip aldık. Aynı noktaya tekrar battık. üç defa da çıktık. Bir zincir çektik. Bir sonraki ara boşluğa geçiyoruz. Ara boşluk dediğim hanımlar iki fıstığın arasındaki boşluk. bir, bir, iki zincir çektik. Üzerine ip aldık. Tekrardan bir, iki, üç defa da çıktık. Ee, burada ne demiştik? sekiz fıstığımız vardı. Yukarıdaki yuvalarımızın da sekiz olması gerekiyor hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu an sekiz tane yuvamız var. Şimdi bu ipimizi şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekip burada bırakıyoruz. Tekrar burada hemen sarı ipimize geçiş yapıyoruz. Başı geldik. Bakın geriye geldim. Hemen şu sarı ipimizi şu ilk yaptığımız yuvanın içinden şöyle alıyoruz. Bir zincirle kap tutturuyoruz. Uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Hanımlar ben beş dolgulu yaptım. Şöyle topladık, kapattık. Siz altı yedi de dolabilirsiniz ama ben beş dolgulu iyi oluyor. Çünkü hanımlar fazla dolgu olunca e, lifimiz suya girdiğinde ağırlaşıyor. Onun için ben az dolgu yapıyorum. Bakın bir sonraki yuvanın içine sık iğne ile geçiş yaptık. Tekrar uzattık. iki, üç, dört ve beş. Şöyle beş dolgulu bir fıstık yaptım. Topladım. Kapattım ve bir sonraki yuvanın içerisine sık iğne ile bağladım. Tekrar uzattım. Aynı yuvanın içerisine iki, üç, dört ve beş. beş dolgulu bir fıstık yaptım. Bakın topladık, kapadık ve bir sonraki yuvanın içerisine şöyle sık iğne ile bağladık. Bakın şöyle hanımlar. Tekrar uzatıyoruz. Aynı şekil beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz yuvanın içerisine. Kapadık. Bir sonraki yuvanın içerisine sık iğne ile bağladık. Aynı yuvanın içerisine tekrar beşli bir fıstık yapıyoruz. Evet hanımlar, hanımlar e, video çok uzun olmasın. Şöyle sona kadar gidip, evet hanımlar bakın sona kadar geldik. Son yuvanın içindeyiz. Son yuvanın içine de yine bir beşli fıstığımızı yapıyoruz.
Evet, beşli fıstığımızı yaptık. Şöyle kapadık. Kapadıktan sonra hemen siyah ipimize geçiyoruz hanımlar. Evet, burada siyah ipimizi dört zincir çekmiştik ya, şöyle hanımlar bakın dört zincir çekmiştik. Şöyle siyah ipimizi sarı ipimizin içinden geçirdik ve çevirdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. beş zincir çektik. Hemen ilk şu fıstığın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç defa daha çıktığımız bir yuva hazırladık. Bir zincir çektik. Hemen bir sonraki bakın şu ara boşluğa geçiş yaptık. bir, iki, üç defa da çıktık. bir, iki zincir çektik. Aynı yere tekrar batıyoruz. bir, iki, üç defa da çıktık. Bir zincir çektik. Bir sonraki fıstığın ara boşluğuna geçiş yaptık. bir, iki, üç. bir, iki zincir çektik. Aynı noktaya tekrar üçlü bir trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle yuvalarımızı tekrardan hazırlıyoruz hanımlar. Bir zincir çektik. Bir sonraki boşluğa geçtik. Bir tığım çıktı yine hanımlar. Tekrarlayalım burayı. Bir, iki zincir çektik. Ara boşluğa battık tekrar aynı yere. Bakın. Bir zincir çektik. Bir sonraki boşluğa geçtik. Üçlü trabzanımızı yaptık. İki zincir çektik. Aynı boşluğa tekrar batıyoruz. Üçlü trabzanımızı yaptık. Yine yuvamızı oluşturmuş olduk. Bakın hanımlar. Bir sıra siyah iplikle yuvaları oluşturuyoruz. Sonra ikinci sıramızda fıstıklarımızı yapıyoruz. Modelimiz çok basit hanımlar ama çok güzel, çok gösterişli bir model. Hanımlar şöyle bir de hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni gelen arkadaşlar lütfen izledikten sonra beğendiyseniz beğeni yapın. Abone olun. Sizlerin desteklerine ihtiyacımız var hanımlar. Kanalımızın daha iyi, güzel yerlere gelebilmesi için sizin desteklerinize ihtiyacımız var hanımlar. Bakın hanımlar, gördüğünüz gibi bu sıra ne yapıyorduk? Yuvaları oluşturuyoruz. Bir, iki zincir çektik. Tekrar aynı noktaya batıyoruz. Bakın, bakın hanımlar, sekiz fıstığımız var. sekiz fıstıkla başlamıştık. Kaç fıstıkla başlarsanız o kadar yuvanız. Şöyle sayıyoruz bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yuvamızı oluşturduk. Burada ne yapıyoruz hanımlar? Şöyle bir, iki defa doladım. Tam şu sarı fıstığın şöyle dibine geçiş yaptım. Buradaki maksat kenarların düzgün çıkması hanımlar. Şöyle bir üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şöyle ipimi orada bırakıyorum. Tekrar bakın burada kalan sarı ipimize geliyoruz.
Buradaki sarı ipimize geçiş yaptık. Şöyle içinden geçirdim, bağladım. Tekrar fıstıklarımızı yapıyoruz. Uzattık. Bir kere daha göstereyim hanımlar. Çünkü model hep aynı. Tekrarı iki, üç, dört, beş, altı, ay pardon beş taneydi. Kapadık. Hemen buradan sık iğne ile yuvaya bağladık. Uzattık tekrardan iki, üç, dört, dört ve beş. Beşli fıstığımızı yaptık. Kapadık. Hemen bir sonraki yuvanın içine sık iğne ile bağladık. Tekrar uzatıyoruz ipimizi. Yine yuvanın içerisine beşli bir fıstık yapıyoruz. Evet, beşli fıstığımızı yaptık. Kapadık. Bir sonraki e, yuvanın içerisine giriyoruz. Tekrar uzattık. Bu şekil yine sıranın sonuna kadar gidiyoruz hanımlar. Şöyle göstereyim bakın. Bir sıra siyahla yuva kuruyoruz. İkinci sıra sarıyla fıstıklarımızı yapıp sıranın sonuna kadar geliyoruz hanımlar. Tekrar sıra sonuna kadar gelelim. Şu başı tekrar göstereyim hanımlar. Evet hanımlar, bakın yine sıranın sonuna geldik. Burada dört zincir çekip siyah ipimizi bırakmıştık. Tekrardan siyah ipimizi şöyle tığımıza geçiriyoruz. Şöyle tığımıza geçirip sarı ipimizin imleğimizin içinden geçirdik. Bir zincir çektik ve döndük. Döndükten sonra ne yapıyorduk hanımlar? bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektik. Üzerine iplik aldık. Tekrar buradaki fıstığın tepesine bir, iki, üç seferde çıkacağımız bir yuva oluşturduk. Bir zincir çektik. Bir sonraki boşluğa geçtik. Dediğim gibi hanımlar, modelimiz iki sıradan oluşuyor. Aynı, değişen bir şey yok. Tekrar onun için fazla uzatmayacağım hanımlar. Şöyle iki zincir çektim. Aynı noktaya battım. Bu şekil tekrar siyahlarla yuvamızı kuracağız. Tekrardan buradan sarı ipimizi alıp fıstıklarımızı yapacağız hanımlar. Model böyle. Şimdi hanımlar, bir önceki yaptığım modelden devam edeceğiz. Bakın ben bunu uzun lif yapacağım hanımlar. Boyunu bu kadar yaptım yirmi sekiz fıstıktan. Enini de şöyle sayıyorum bakın hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi fıstık olana kadar yaptım. Benim için yeterli. Şimdi burada hanımlar Ee, sarı ipimize fıstığımızı yapmıştık. Şöyle siyah ipimize tığımızı geçiriyoruz. Şöyle sarı ipimizin içinden de geçirelim. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim hanımlar. Üzerine ip aldım. İlk fıstığın tepesinden ilk fıstığın tepesinden şöyle bir tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İçinden bir tane batarak pipirik yaptım. Üzerine ip aldım. Burada çektiğim zincir vardı ya hanımlar. Çektiğim zincirin içerisine battım. Şöyle yine bir ikili trabzan yaptım. İçinden geçirerek üç zincir çektim. Şöyle bir tane de şöyle bir pimpirik yaptım. Aynı noktaya tekrar bir tane daha yapıyorum. üç zincir çektim. Şöyle bakın yaptım. Şimdi bir sonraki şu zincirin içerisine şöyle sık iğne ile bağladım. Bir zincir çektim. Üzerine ip aldım. Şu sonra bir sonraki araya geçiş yaptım. Yine tekrardan ikili bir trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Yine tekrar bir tane bakın şöyle kenar oyası yapıyoruz hanımlar. Ben kenarlarını siyahla gidiyorum. Siz isterseniz açık renkle de gidebilirsiniz. Evet şöyle buraya da üç tane şöyle bir kirpik uyguladık. Tekrardan şu boşluğa hanımlar şöyle bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Üzerine ip aldım. Bir sonraki boşluğa geçtim. Kenar oyası yapıyorum hanımlar lifimin etrafına. Aynı noktaya tekrar bakın bir, iki, üç zincir çektik. Pimpiriğimizi yaptık. Evet burada şöyle hemen şu boşluğa bir tane sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Üzerine bir zincir çektik. Ee, üzerine ipimizi aldık. Hemen şu köşe noktaya geldik. Köşe noktaya da tekrar ikili trabzanımızı yaptık. üç zincir çektik. Pimpirimizi yaptık. Üzerine bir ip aldık. Aynı noktaya tekrar battık. İkili trabzan yaptık. Tığım hemen ipim ayrılıyor hanımlar. Bir dakika. Üzerine ipimizi aldık. Aynı noktaya tekrar battık. İkili trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. Yine içinden geçiş yapıp pimpiriği yaptık. Üzerine ip aldık. Aynı noktaya tekrar battık. Şöyle tekrar bir ikili trabzan yaptık. üç zincir çektik ve pimpiriği oluşturduk. Burası bizim bakın köşe noktası hanımlar. Şimdi hanımlar bir, iki zincir çektim. Bakın fıstığın hemen orta noktasına geçiş yaptım.
Ee, pardon hanımlar, böyle değildi. İki zincir çektim. Üzerine ip aldım. Tam fıstığın orta bölümüne geçiş yaptım. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir tane üzerine ip aldım. Aynı noktaya tekrar battım. Devam ediyoruz kenar oyamıza hanımlar. Bakın iki oldu. Üzerine ip aldım. Aynı noktaya battım. Bu üçüncü. Bakın kirpiğimizi uyguladık. Bir zincir çektim. Hemen bir sonraki fıstığa geçiş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Bir zincir çektim. Üzerine ip aldım. Bir sonraki fıstığın tam arasına geçiş yaptık. Şöyle ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde hanımlar böyle devam edeceğiz. Kenar oyamızı yapacağız. Şöyle şunu da yapayım hanımlar, göstereyim size. Evet. Bakın hanımlar. Şu şekil kenar oyamızı yapıyoruz. Ne nasıl şöyle hanımlar, bakın buradan başladık. Böyle bütün lifimizin burası etrafını, şu köşesini ve bütün alt etrafını tamamlayarak tekrar şu bitiş noktamıza, başlangıç noktamıza kadar yapıp gelelim. Evet hanımlar, e, lifimizin bakın kenar oyasını yaptım. Dört bir etrafına gittim. E, dört bir etrafının oyasını bakın şöyle yakından göstereyim. Hanımlar siyah iplikle göstermiştim. Ee, siyah iplik biraz sanki çok karanlık durdu. Onu koparıp söküp tekrardan sarı iple yaptım ben oyamı. Siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz kenar oyanızı. Kenar oyamızı da yaptık hanımlar. Dört bir etrafını gittik. Bakın uzun ve kısa kenarları bütün etrafını gittik. Ve şöyle şurada bakın böyle tutma yeri yaptım. Bakın hanımlar lifimizin dokuz tane fıstık yaparak şöyle bir elimize şöyle tutma yeri yaptım. Şimdi geldik buraya hanımlar. Kenar oyamızı bittik. Son noktaya geldik. Bakın buraya geldik. Burada şöyle ilk yaptığımız şuranın içerisine bir zincir çektik. Şu ortadakine şöyle bir tane sık iğne yaptık. İpimizi uzatıyoruz. Aldık. Bu yaptığımız şu ortadakinin ilk şunun içerisine dokuzlu bir fıstık yapacağız hanımlar. Burada dokuz tane doldum. Kalın olsun, hani elimize doldursun tuttuğumuz zaman. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şöyle onlu bir fıstık yaptım. Şöyle tekrardan içinden alıyorum. Şuradaki ipin içine geçiyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar ipimi uzatıyorum. Yine şurada hemen ilk fıstığın tepesinden onlu bir fıstık daha yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on dolgulu bir fıstık yaptık. Aldık. Şöyle kapadık. Bir zincir çektik. Devam ediyoruz hanımlar. Tekrar ipimizi uzattık. Üzerine ipimizi aldık. Hemen fıstığın tepesinden tekrar on dolgulu bir fıstık daha yapıyoruz. Bu şekil hanımlar. Ben dokuz tane fıstık uyguladım. Siz istediğiniz uzunlukta uygulayabilirsiniz. Benim için yeterliydi o kadar. Evet, burayı kaç tane oldu saymadım. Şöyle aldık, kapadık. Bir zincir çektik ve devam ediyoruz. Bakın hanımlar. bir, iki, üç tane oldu. Böyle dokuz tane yapıp gelelim. Evet hanımlar, bakın dokuz tane üst üste fıstığımızı yaptık. Ben dokuz yaptım hanımlar. Siz eğer daha uzun yapmak isterseniz daha uzun, daha kısa yapmak isterseniz daha kısa yapabilirsiniz. Bakın hanımlar, dokuzuncu fıstığımı toplamadım. Hemen geliyorum şu köşedeki, hemen şu ortasındaki ipin içerisinden geçiriyorum. Şöyle şuradan hep beraber fıstığı topluyorum. Evet, bakın şöyle fıstığı topladıktan sonra hemen şu yanındaki ilmekten şöyle bir tane batıp şöyle bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz hanımlar. Böylelikle lifimizi bitirmiş olduk. Bakın hanımlar. Şöyle göstereyim hanımlar. Çok güzel oldu. Şöyle kamerayı biraz daha kaldırabilirsem. Evet hanımlar, bakın lifimiz harika oldu. Şöyle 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 yakınlaştıralım modelimiz. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Çok güzel, harika çeyizlik bir lif oldu hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.